Merhaba, nasılsınız?
Cumhuriyet Halk Partisi Bolu Milletvekili Tanju Özcan, Yalova Milletvekili Muharrem İnce başkanlığındaki bir grup milletvekili ile birlikte Türkiye turuna çıktı.
42. 42. Benden küçüksün zaten. Çocuksun benim yanımda.
Anadolu'yu karış karış gezecek olan heyetin ilk durağı Tekirdağ'ın Çorlu ilçesi oldu. Hınca hınç dolan kapalı spor salonunda konuşan Muharrem İnce, Kuvayi Milliye ruhuyla nasıl bir araya gelindiyse, halkı Cumhuriyet Halk Partisi şemsiyesi altında birleştirmek için Türkiye'yi gezdiklerini söyledi. Anadolu turuna Çorlu'yla başlayan ve burada kalabalığa seslenen Muharrem İnce, bunların davaları kin ve kan, yöntemleri yağma ve talan, sermayeleri sürekli yalan, bunlar kan ve savaş diyor, biz insan ve aş diyoruz, bunlar yiyici, gemici, bölücü, bizse geleceğimizi geri istiyoruz.
Ben 15 yaşında duvarlara CHP kara olan E-Yurt yazmış birisiyim. O günden buna bugüne de CHP'de siyaset yapıyorum. İlçe yönetimlerinde, il yönetimlerinde bulunuyorum. İl başkanlığı yaptım.
Hedefimiz 2019 ve 2023.
Ben 3 yıldır partinin milletvekiliyim.
Karanlık zihniyetleri yıkıp atacağız, karanlık bulutları el birliğiyle dağıtacağız.
CHP Atatürk'ün Partisi, Kuvayi Milliye'nin Partisi.
Dindarlar görünümüne bürünmüş hırsızlar tarikatını yerle bir edeceğiz.
Devrimin ve direnişin partisi. Kuruluşu ve
Bunlar bu ülkenin limanlarını, arsalarını, fabrikalarını, her şeyini sattılar.
ve Türkiye'nin 90 sene sonra bu acı zindan Türkiye'yi kurtaracak.
Satacak hiçbir şey kalmayınca şimdi de birbirlerini satıyorlar diye konuştu.
Şu anda biz Köroğlu Anıtı'nın önündeyiz.